Gelinimizin ellerine önce bakım yapıyoruz. Ne istediğini, nasıl bir model istediğini kontrol ediyoruz. Bunu çözüyoruz. İstediği modeli birlikte kartelada seçiyoruz. Ona göre kararını veriyoruz. Ellerini güzel bir şekilde manikürünü yapıyoruz. Yağlıyoruz. Parafin bakımı yapıyoruz. İstenilen modele göre protez tırnağımızı yapıyoruz. Gelin ve damadımız 3-4 gün önce gelinirse daha iyi olur. Cildinin temizlenmesi gerekiyor. Çünkü dışarıda günlük hayatımızda yorgunluk oluşuyor. Sigara, havanın vücudumuza, cildimize yapışan kapalı gözenekleri biz temizliyoruz. Ve daha rahat nefes almasını sağlıyoruz. Tabii düğün öncesi de kaz ayakları bile olsa temizleniyor. Cildin yukarı doğru kalkmasını sağlıyor. Fara Güzellik Merkezi'nde kuaför bölümümüz, cilt bakım bölümümüz, zayıflama bölümümüz, lazer bölümümüz ve masaj bölümümüz mevcuttur. Buraya gelen bir bayanımız, bir gelinimiz ya da gelinimizin akrabaları, tanıdıkları buraya geldiğinde saçından, gelin saçına, kına saçına, gelin makyajlarına varasıya kadar burada her işlemimizi yapıyoruz. Düğün öncesi hazırlıklarımızda vücut bakımı, lazer, cilt bakımı ve kişilerin düğün öncesi bir gerginlikleri oluyor. O gerginlikleri almak adına özel yaptığımız masaj programlarımız da vardır.